ABD'de kongreye sunulan bir Pentagon mektubundan söz ediliyor. Bir bilgilendirme mektubu mu, bir rapor mu? Ve orada Suriye Demokratik Güçleri için bizim partnerimizdir ve ona dönük saldırılar kabul edilemez. Ona karşı tedbir alırız deniliyor.
Yani 2015'ten beri Amerikalılar buradadır. Bu uluslararası güçler, yani bu koalisyon içerisinde buradalar ve buradaki halkla, insanlarla, buradaki silahlı güçlerle beraber hep kalkıp yattılar. Yani beraber bir güven meselesi oluştu. Yani ortak bir güven, birbirlerine güvenme, karşılıklı güven oluştu. Yani onlar da bunlara güveniyor, bizimkiler de onlara güveniyor. Çünkü beraber savaştılar, beraber şey yaptılar. Yani birçok eylem beraber yaptılar. Terörizme karşı şu bu. Hatta bizimkiler de onları savundu yani bu küçük saldırıda bizimkiler şeyi düştü, onlar kurtuldu. Yani böyle şeyler de oldu. Onun için beraber karşılıklı bir şey var, bir güven meselesi vardır. Ama sanırım burada başka hiçbir yerde Amerikalıların görmediği ilgiyi burada gördüler. Bundan dolayı, bu karşılıklı güven dolayısıyla. Onun için biz bunları normal görüyoruz ve hatta normal olması gerekir yani öyle bir Pentagon böyle söylemleri. Çünkü tecrübe sonucu bunu söylüyorlar yani bir boşuna değil yani.